Lanet olsun. Lan. Lan. Supercell. Lan. Lan. Lan ne oldu? Diyordum. Ama şimdi Franken Grom geldi. Ben bu kostümü çok seviyorum. Şimdi bunu da alabilirim. Çünkü çok güzel bir kostüm. Ama ben Gromcuyum. Elmas gidiyor. Hah.
I go now.
Franken Grom. Çok güzel. Oh, dokuz tane rozet de verdi. Oh, teklifte bir tane rozet gözüküyordu. Verdi hepsini. Elmaslarım. Ama güzel ne güzel Grom kostümler.
Must remember bring walkie-talkie.
Bak abi, geri kalan şu iki kostüm kaldı bir.
More walkie, less talkie. Here comes the big boom!
Tamam mı? Onları bitirdikten sonra şunu satın almaya doğru ilerleyeceğim.
Optimism is lack of information.
Hatta şunu bir ayarlayalım artık hani Grom'cum canım. Hatta bunu ve bunu koyacağım. Çok benziyorlar değil mi? Evet, çok benziyorlar. Çok leziz. Hatta Grom'un modunu koyacağım buraya. Neredesin? Gromcuk. Lan Grom yok. Lan ol. Ha doğru.
Here comes the big boom! Things exploding. I will show you, I will show you where lobsters. Here comes the big boom! Must remember bring walkie-talkie.
Ben şu şeyi de değiştireyim mi? Bu neden burada bilmiyorum. Ve ben bunu kullanacağım. Çünkü daha havalı bu. Tek ünvanım değil. Para ver. Sırf ünvan için. Evet.
Must remember bring walkie-talkie.
Tamam. Çok güzel oldu. Nuk oldu. Harika. Evet arkadaşlar, az önce bir bug oldu. Bakın bana görebildiğim kadarıyla, anlayabildiğim kadarıyla bu kostüm çıktı. Yani artık hangi Rico kostümüyle oynasam bilemiyorum. Gerçekten yeter. Bir de ee, nerede o? B'ye bu kostüm çıktı.
Sweet nectar!
Ya ben hangisini, hangi birini kullanayım?
What a fascinating biosphere!
Bir de B'ye bu çıkmış. Başka da bir şey çıkmadı herhalde. Anladığım kadarıyla benim. Bir karakter falan çıkmadı. Oyuncu profil fotoğrafı falan çıktı mı onu da bilmiyorum.
With one left hand.
Yani rozet, spray, spray bir şey çıkmıştır muhtemelen.
Ama şu anlık göremiyorum. Yani e, belki rozet çıkmıştır diye düşünüyorum ben. Ama gördüğüm kadarıyla yok. Yani bu bug size de oldu mu hiç bilmiyorum. Ama Supercell bunu düzeltmesi gerektiğini biliyorum. Belki de kaynaklarımı vermedi. Hadi bakalım. Hayırlısıyla diyelim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.